Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. 27 Ekim tarihi itibariyle Pokemon Sun Moon oyunları ile ilgili yeni bir video yayınlandı ve bu videonun yorumları için sizlerleyim. Gerçekten yorumlanması gereken bir video oldu. Çünkü oyunun çıkmasına çok az bir süre kala bomba haberler devam etti. Artık bize ne duyurabilirler ki derken gerçekten önümüze öyle şeyler koydular ki heyecanım iki kat arttı diyebilirim. Biliyorsunuz demo versiyonunun yayınlanmasından sonra demo dosyaları hacklenerek hemen hemen bütün Pokemon'lar ortaya çıkarılmıştı. Onunla ilgili videomuzda zaten sizlere sunmuştum. Bundan sonra herhangi bir olay bizi heyecanlandırmaz derken yine bizi heyecanlandırmayı başardılar. Hem de çok ilginç şeyler yaparak başardılar. Game Freak ve Pokemon Company'yi tebrik etmek gerek burada. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videodaki haberlere ve Pokemon'lara geçelim. İlk olarak başlangıç Pokemon'larının son evrimleri ortaya çıktı arkadaşlar. Benim beklediğimden biraz erken ortaya çıktı. Normalde böyle oyuna bir hafta kala falan ya da oyunla birlikte öğrenebiliyorduk. Mesela 6. nesil başlangıç Pokemon'larını oyun çıkmadan öğrenemedik neredeyse. Ama büyük ihtimalle görsellerin işte internete sızdırılmasını onlar da tabii fark etmiş olacak ki biraz erkenden duyurdular. Dilerseniz bunların yorumuna geçelim. Bir kere şunu söyleyelim en baştan, tahmin ettiğimiz Pokemon'lar çıktı. Yani ortaya çıkarılan Pokemon'lar. Burada bir sürpriz yok. Ama arkadaşlar sürpriz bu Pokemon'ların türlerinde ortaya çıktı. Hemen başlayalım. İlk Pokemon'umuz Rowlet, yani çimen Pokemon'un en gelişmiş hali olan arkadaşlar Decidueye. Yani böyle mi okunuyor tam bilmiyorum ama Decidueye diye yazılıyor. Decidueye diye okunuyor galiba. Farklı bir okunuşu da olabilir. Ama Japonca adı daha iyi bence. Junapia diye okunuyor Japonca adı. Bu Pokemon arkadaşlar zaten birçok yerde görmüştük biz. İşte kanatlarını yay olarak kullanıyor ve ok atıyor. Gerçekten çok güzeldi ve böyle bir maske gibi bir şey takıyordu. Bazen yüzünü örtebiliyordu. Bunları biliyorduk ve zaten karizma olduğunu söylemiştik. Birçok Pokemon sever ve birçok Pokemon yayını yapan kişi bu Pokemon'un işte çimen uçuş olacağını söylemişti. Ama ben her zaman sağda solda yorum yaparken ve bazı videolarımda dedim ki bu Pokemon'un türü uçuş olmayabilir. Çünkü Rowlet'tan uçuş olarak başladıysa bu sanki son evrimde bir değişikliğe gideceklermiş gibi bir izlenim veriyordu bana. Hatta bazı yerlerde arkadaş arasında bu Pokemon'un türünü hayalet yaparlar diye söylediğim zaman işte benle alay etmişlerdi. Öyle şey mi olur işte başlangıç Pokemon'unu hayalet yaparlar mı diye söylemişlerdi. Ama bugün gördük ki Decidueye gitti. Çimen hayalet oldu arkadaşlar türü. Gerçekten 10 numara olmuş, öyle diyebilirim. Yani bu neslin bence en favori olabilecek başlangıç Pokemon'u bu oldu arkadaşlar. 7. neslin Greninja'sı diyebiliriz kendisine çok rahat bir şekilde. Arrow Quill Pokemon olarak geçiyor. Zaten Arrow'dan anlarsınız. Yani daha doğrusu kanatlarından yaptığı hareketle anlarsınız Arrow muhabbetini. Kendisine özgü bir saldırısı var arkadaşlar. Spirit Shackle isminde bir saldırı bu. Zaten kendisine özgü saldırısı da yine kanadını yay yaparak ok atma üzerine ama bu bir hayalet türü saldırı galiba arkadaşlar. Çünkü işte ok gidiyor Pokemon'un yani rakibin dibine düşüyor ve onu böyle Savaştan çekilmesini engelliyor işte ya da vahşi Pokemon'un run yapmasını engelliyor. Öyle bir ikinci bir etkisi var aynı zamanda saldırının. Bilgilerine baktığımızda bu Pokemon işte gece ortalıklarda dolaştığına, işte saniyenin onda biri bir süre içerisinde işte yayını gerip okunu attığını ve rakibini vurduğunu görüyoruz. İşte çok böyle hayalet gibi hareket etmesinden zaten, çünkü bilgilerinde öyle diyor, türünü o şekilde anlayabiliriz zaten. Biz işte kapşonlu bir mont giydiğimizde böyle iki tarafında iplerinden çekip de böyle sıkıştırıyoruz ya kafamızı. Aynı ona benzer bir yapısı var. O alttaki iki yaprağı çekip böyle maskesini gerebiliyor. Çok güzel olmuş. Yani bu Pokemon eleştirilebilecek bir tarafı yok bence. 10 numara yapmışlar diyorum ve lafı fazla uzatmadan diğer Pokemon'lara geçelim. Ateş türünün yani Litten'ın son evrimi gerçekten çok tartışılıyordu. İşte ilk görüntüler ortaya çıkmasından beri olamaz yine ateş savaş türünde bir başlangıç Pokemon'u geliyor diye zaten bir tarafımız üzülüyordu. Ben de açıkçası %51 oranında bu Pokemon'un savaş türünde olacağını düşünüyordum ama Allah'tan bizi şaşırttılar ve bu Pokemon'un son evrimi savaş türünde olmadı. Hem de benim en sevdiğim tür olan karanlık türü oldu. Zaten bana sorsanız en sevdiğim türler nedir? Ateş ve karanlık derim. Gittiler ikisini birleştirip hem de kedi Pokemon'unda bunu birleştirdiler. Daha ne isteyebilirim ki yani? Incineroar galiba böyle okunuyor ismi. Incineroar ya da o şekilde okunabilir. İsimler biraz garip, okuması zor gerçekten. Ateş karanlık türünde bir Pokemon oldu arkadaşlar. Tamam, görünüş yönüyle savaşçı bir Pokemon'a benziyor ama sonuç olarak biz sonuca bakalım. Karanlık türde bir başlangıç Pokemon'umuz oldu. Ateş karanlık türünde. Aslında görünüş yönüyle çok kötü durmuyor. Tamam, o kafa tarafı biraz hani kafası küçük kalmış böyle. O kısımda bir kötü bir duruş var ama vücut ve görünüş olarak bu Pokemon çok kötü durmuyor arkadaşlar. Zaten ben oyun görüntüsünü gördüğüm anda bu Pokemon hakkında fikrimi değiştirmiştim. Hatırlarsanız önceki videoda. Gerçekten hani çok da kötü durmuyor. Savaşçı bir kemeri var böyle, o güreşçilerin, savaşçıların falan taktığı bir kemer var. Ringde savaşanların. O kemer böyle alevli bir şekilde, oyun görüntüsü anlıyoruz ki öyle sabit bir görüntü değil, alevli böyle. Zaten alev saldırılarını oradan yapıyor. Buna Flame Belt deniyormuş. İsmi de buymuş o aynı zamanda. Zaten vücudundaki ısı arttıkça, savaşıp ısıyı arttırdıkça o kemerin de alevi artmaya başlıyormuş. Bunun dışında bilgilerini okuduğumuzda genel olarak yani tam bir savaşçı Pokemon olarak görünüyor. İşte savaşmayı çok seven, savaştıkça daha çok savaşmayı isteyen böyle bir deli bir Pokemon ama sonuç olarak karanlık türde bir Pokemon. Kendisine özgü bir de saldırısı var arkadaşlar. Darkest Lariat isminde çok güzel bir, büyük ihtimalle karanlık türde bir saldırı. Yani öyle görünüyor. Bu ne işe yarıyor? Böyle kollarını açıp döne döne rakibe gidiyor, vuruyor arkadaşlar ve aynı zamanda rakibin stat değişikliklerini engelliyormuş bu saldırı. Hani iyi yönde de olabilir, kötü yönde de olabilir aslında bu saldırının ikinci etkisi. Sonuç olarak bu Pokemon hakkında da söyleyeceğim arkadaşlar, tamam yani number one değil ama ben ateş Pokemon'unu çok seviyorum ve Litten'ı alacağım belli zaten. Litten'ı almamdaki tek düşünce son evriminin savaş olmasıydı. O da olmadı. Hatta gitti en sevdiğim tür oldu.
Ben bu Pokemon'u alırım artık yani. Büyük ihtimalle Pokemon Moon oynadığımda Litten'la başlayacağım. Bakalım neler olacak göreceğiz. Ama sonuç olarak yine başarılı bir Pokemon ortaya koymuşlar. Son olarak su başlangıç Pokemon'umuz Popplio'nun son evrimine gelelim. Zaten Brionne ile birlikte bu Pokemon'un Peri'ye doğru kaydığını biz tahmin ediyorduk. Yani bu Pokemon olsa olsa Peri türü olur demiştik ve son evrimi Primarina su Peri türünde bir Pokemon oldu. Yine görünüş olarak beklediğimiz görünüşle geldi. Şimdi baktığımız zaman çok dişi bir görünüm var fakat arkadaşlar hani bu görseli ortaya çıktıktan sonra da yani kimse çıkıp da şimdi bu Pokemon kötü de demesin. Tamam, belki size hitap etmiyor olabilir. Bana da pek hitap etmiyor. Orası açık. Yani 3 başlangıç Pokemon evrimi içerisinde bence 3. sırada kendisi. Ama baktığınız zaman da hiçbir kötü yanı yok arkadaşlar. Gayet güzel bir Pokemon olmuş. Primarina Soloist Pokemon olarak geçiyor. Bildiğimiz Solist Pokemon arkadaşlar. Bir önceki evrimi Popstar'da hatırlıyorsanız burada da Solist olmuş. Zaten kendisine özgü bir saldırısı var. Sparkling Aria isminde bir saldırı. Aria zaten sanatla alakalı, sesle alakalı. Bunda oyun görüntülerini gördüm. İşte dik bir hale geliyor. Saçları böyle açılıyor. Tamamen böyle yayılıyor ve rakibe su kabarcıkları gibi bir şeyler gönderiyor. Bu saldırının ikinci etkisi de çok ilginç. Rakip eğer burn durumdaysa, yani yanmış durumdaysa onu iyileştiriyor arkadaşlar. İlginç ama böyle bir etkisi var. Bilgilerine baktığımızda işte bu Pokemon'u zaten tahmin ediyorsunuz. Şarkı söylemeyi seviyor. İşte sesiyle kabarcıkları, o balonları hareket ettirebiliyormuş arkadaşlar. Kontrol edebiliyormuş. İşte patlamayan baloncuklar oluşturup onların üzerine basarak hareket edebiliyormuş. Sonuç olarak bu Pokemon'u mutlaka seven olacaktır. Özellikle bayan Pokemoncular bu Pokemon'u çok sevecektir diye düşünüyorum. O kafasının yanındaki yıldız bile yeterli gerçekten. Bayan Pokemoncular için bence çok beğenilecek bir Pokemon olmuş. Ama dediğim gibi bana çok hitap etmiyor. O yüzden bu Pokemon'u seçmeyeceğim ben. Sonuç olarak arkadaşlar başlangıç Pokemon'ların 3. evrimlerine baktığımız zaman hem tür olarak hem de görünüş olarak bence bu nesil başarılı bir sonuca imza attı. Yani çok böyle abuk subuk bir Pokemon çıkmadı ortaya. O nedenle başlangıç Pokemon'larını yani genel olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Ama en büyük şok galiba çimen tarafında hayalet türün gelmesi oldu. O da ilginç oldu. Güzel de bir ilk oldu. Evet, başlangıç Pokemon'larından sonra arkadaşlar videoda yine çok beklenen bir Pokemon dörtlüsü ortaya çıkarıldı. Aslında biz tabi bunların görüntülerini daha önce ortaya çıkarmıştık. Yani görmüştük ama resmi olarak tanıtımı sunuldu. Alola kıtasında biliyorsunuz 4 tane ada var ve bu 4 tane adanın 4 tane koruyucu efsane Pokemon'u var. Bunlardan ilki olan Tapu Koko'yu biz geçtiğimiz Haziran ayında tanımıştık. Bir hayli de vakit geçti üzerinden. Kendisi ilk adı olan Melemele Adası'nın koruyucu Pokemon'uydu. Bugün videoda diğer 3 adanın da koruyucuları ortaya çıktı arkadaşlar. İlk olarak Tapu Lele'yi tanıyalım. Tapu Lele ikinci ada olan yani Melemele Adası'nın sağ tarafında, genel olarak da Sağ üst köşedeki adanın, o volkan olan adanın koruyucusu. Ben bu adanın koruyucusunu böyle ateş peri türünde bir Pokemon bekliyordum ama karşımıza Tapu Lele çıktı. Psişik peri türünde bir Pokemon. Tapu Lele böyle çok hani sevimli bir görünüşe sahip. Tapu Koko gibi böyle daha karizmatik bir duruşu yok ama bence güzel olmuş. Bu da büyük ihtimalle alt kısımda bulunan şeyin içine girip kafasındaki şey ona kapak oluyor. Öyle gibi gördüm ben bunu. Bilmiyorum. Akala Adası'nın koruyucu Pokemon'u kendisi. Ability'si Psychic Terrain. Bu yeni çıkan bir ability galiba. Daha önceki ability'lerde var mıydı? Yoktu galiba. Psychic Terrain yeni çıkan bir ability arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Önceliği olan saldırıları engellemeye yönelik bir ability. Yani buna takmışlar kafayı bu nesilde. Sürekli önceliği olan saldırıların engellenmesine yönelik saldırı ve ability'ler çıkarıyorlar. O da ilginç. Tapu Lele böyle eflatun mor görünüşüyle Akala Adası'nda gerçekten güzel bir koruyucu olarak görünüyor. Diğer koruyucu Pokemon'umuz Tapu Bulu. Ula Ula Adası'nın, yani sağ alt köşedeki adanın, o ortasında dağ olan adanın koruyucusu. Bunun da tipi çok gerçekten güzel. Ben beğendim. Böyle boğa tarzı, zaten ayakları var, boğa ayağı gibi. Zaten o burnunda da halka var. Boynuzları var. Yani tam bir boğa görünüşünde. Çok beğendim gerçekten. Yani çok başarılı. Ula Ula Adası'nın koruyucu Pokemon'u dediğim gibi kendisi çimen peri türünde. Çimen türüne çok benzetememiştim. Hatta ben bunu ikinci adanın koruyucusu olup ateş peri olacağını düşünmüştüm. Hani kırmızı renginden dolayı. İlginç geldi. Grassy Terrain zaten ability'si de tahmin edilebileceği gibi. Güzel bir Pokemon olmuş. Videoda da beğendim. Görünüş olarak da beğendim. Yani Tapu Koko'dan sonra hem tasarım olarak en beğendim bu oldu gerçekten. Son olarak da Tapu Fini arkadaşlar. Tapu Fini de Poni Adası'nın koruyucu Pokemon'u, yani solda kalan adanın koruyucu Pokemon'u. Kendisi su peri türünde bir Pokemon. Görünüş olarak böyle deniz kabuğuna benzeyen bir kabuğun içinde bir peri gibi duruyor. Bu da gerçekten tasarım olarak çok başarılı olmuş. Misty Surge isminde ability'si var. Yani Tapu Koko, yani Tapu ailesi gerçekten tasarım olarak gayet başarılı olmuş. Bunların görevleri ve hikayeleri de var tabii ki arkadaşlar. Bunlardan şimdi tek tek bahsedip videoyu uzatmak istemedim ama yani mutlaka bunların tek tek ayrıntılı açıklamalarını sunacağım. Bir video daha yapmaya çalışacağım. Çünkü bunlar efsane Pokemon ve efsanevi özellikleri ve açıklamaları var mutlaka. Ama sonuç olarak genel olarak baktığımızda bu ada konsepti ve ada koruyucusu konsepti gerçekten çok başarılı. Tapu Koko ile birlikte diğer 3 Tapu ailesini de böylece tanımış olduk. Ben gerçekten çok beğendim. Sizin fikriniz ne bilmiyorum ama fikirlerinizi mutlaka yorum kısmında tabii ki bekliyorum. Madem Pokemon'lardan gidiyoruz, yeni tanıtılan Pokemon'lardan bir tane daha Pokemon var. Bunu da arkadaşlar yine demo görüntülerinde biz görmüştük. Hatta Solgaleo ve Lunala'nın hemen önünde duran Pokemon'lardı bu. Diğerini tanıtmadılar. Sadece Lunala'nın ön formu gibi duran Cosmog'u tanıttılar sadece. Japonca ve İngilizce ismi aynı, Cosmog olarak tanınıyor. Nebula Pokemon'u. Şimdi bu Pokemon arkadaşlar büyük ihtimalle oyun görüntülerinden anladığım kadarıyla oyunun başında karşımıza çıkıyor. İşte biz bunu bazı Pokemon'ların saldırısından koruyoruz. Kendisi böyle biraz savunmasız, güçsüz bir Pokemon'a benziyor. Bir rivayete göre de yine görüntülerden ortaya çıkarabiliriz ki o Lily'nin çantasında sürekli bunun çantasında ne var, çantasında ne var diye düşünüyoruz ama bu Pokemon çıkabilir onun çantasından gibi geliyor bana. Şimdi bilgilerine baktığımız zaman aslında Cosmog'un çok ilginç bilgileri var. İşte Alola kıtasında çok nadir görülen bir Pokemon'muş. Hatta geçmişte bir gün Alola kralı, yani Alola'nın kralı tarafından görülüp işte kendisine yıldızın çocuğu, yıldızların çocuğu ismi verilmiş. Yani işte ışığı absorbe edip ışığı kendisi vücudunda absorbe ederek büyüyormuş arkadaşlar. Bu belki Lunala'nın bir önceki formu olabilir. Yani aradaki şeyi bir türlü anlayamadım. Bizim Ether Foundation biliyorsunuz, o iyi olarak görmeye çalıştığımız o grup bu Pokemon üzerinde araştırmalar yapıyormuş. Bakalım neler çıkacak bunun altından. Şimdilik söyleyeceğimiz bu. Ha, tasarım olarak çok bir şeye benzemiyor açıkçası. İşte yani buluta benzer, böyle uzayı andıran bir Pokemon, sevimli gösterilmeye çalışılmış bir Pokemon gibi görünüyor. Türü de psişik arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Evet, yeni Pokemon'lar bu kadar videoda ortaya çıkarılan bir ayda yeni Pokemon tanımış olduk aslında. Alola form olarak yine bir tane de Alola form duyurdular. Tabi biz bunu daha önce ortaya çıkarmıştık yine. Alolan Persian arkadaşlar. Alolan Meow'dan sonra Alolan Persian da ortaya çıktı. Tabi tip olarak Pokemon severlerin pek hoşlanmadığı bir tipe sahip. Ben de çok beğenmedim açıkçası. Yani kafasını daha iyi yapabilirlermiş. Karanlık türünde bir Pokemon. Üzerinde çok fazla konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum şu an için. Bilgilerine baktığımızda sadece onu söyleyeyim. Alola kıtasında zenginliğin simgesi olarak görülüyormuş kendisi. İlginç yani. Evet, videoda bahsedilen Pokemon'lar bu kadar arkadaşlar. Bir hayli de zaten Pokemon tanıtılmış oldu. Pokemon'lar dışında ortaya çıkarılan diğer bilgilerde arkadaşlar hiç öyle yabana atılacak bilgiler değil. Hemen ilkinden başlayalım. Battle Tree denilen böyle büyük bir ağaç vardı zaten soldaki adada, Pony Adası onun adı artık biliyoruz. Orada arkadaşlar Battle Tree denilen bir yer var ve bu ağaçta, büyük ağaçta biz daha önceki oyunlardan tanıdığımız pek çok karakterle savaş yapabileceğiz. İşte görüntülerde Voli'yi gördük, Cynthia'yı gördük, daha başka kişiler de gördük. Yani bunlarla arkadaşlar tekrar karşılaşabileceğiz, savaşabileceğiz ve burada çeşitli savaş stratejileri ve savaş yöntemleri yine ortaya çıkarılmış. Bilgiler yavaş yavaş geliyor ama şu an tam toparlayamadım onları. Tabi buradaki en önemli ve videonun tabi en böyle heyecanlandıran haberlerinden biri arkadaşlar, Videonun sonunda ortaya çıkan Red ve Green'in Pokemon Sun ve Moon oyunlarında yer alacak olması. Gerçi İngilizcesinde Blue onun adı da, yani Green, Blue çok fark etmez. Neyse. Battle Legend olarak tanıttı bunları videoda ve gerçekten çizimleri de biraz garip. Özellikle Red'in görünüşü çok garip geldi. Böyle yaşları çok büyümüş gibi geldi bana. Yıllar geçmiş gibi sanki üzerinden. Bence gerçekten efsanevi bir özellik eklemişler. Çünkü Red'i çok fazla seven var. Yani bu oyunda Red'le savaşabilecek olmamız ya da Blue'la savaşabilecek olmamız gerçekten çok güzel. Hem de 20. yıla böyle bir atıfta da bulunmuş oldular. Şimdi arkadaşlar 4-5 dakikalık videodan bu kadar şey çıkarabildik. Gerçekten yani Pokemon Sun Moon bomba gibi geliyor. Yani her videoda daha böyle heyecanlandıran, daha böyle vay anasını dedirten bilgiler çıkıyor. Oyuna çok az bir süre kaldı. Bundan sonra bir video çıkar mı bilmiyorum. Bundan sonra belki bir video daha yayınlarlar ve artık oyun çıkar. Ama arkadaşlar oyuna çok az bir süre kala gerçekten heyecan tavan yapmış durumda. Özellikle başlangıç Pokemon'larının bu şekilde sonuçlanması benim için biraz rahatlattı. Moon oyunumuzu alıp Litten'ı seçerek umarım ayın işte kaçına gelirse artık oyun ne zaman bize ulaşırsa yolculuğumuza başlarız Alola kıtasında diye düşünüyorum. Siz de umarım benimle olursunuz bu yolculukta. Evet, bu video hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Söyleyebileceklerimiz ve yorumlarımızı sizlere sunduk. Tabi sizin de yorumlarınız benim için önemli. Siz beğendiniz mi başlangıç Pokemon'larını ya da oyunu oynarken hangi başlangıç Pokemon'unu alacaksınız? Bunu da belirtirseniz sevinirim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.